Herkese selam, kanalıma ve Bus Simulator'a hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bus Simulator'da görevlerden 34. görevi yapacağız. Bu tarz içeriklerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız 2 saniyenizi ayırarak videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Görevlere giriyoruz. Gördüğünüz gibi ödül olarak 34. görevde 112.500 para veriyor. 2 tane terminal satın alacağız. İstediğinizi satın alabilirsiniz. Size kalmış. Buradan terminale giriyoruz. Ülke seçeceğiz. Ofis açtan ülke seçiyoruz. Türkiye. Siz istediğiniz ülkeyi de seçebilirsiniz. O yine size kalmış. Buradan şehir seçelim. Uzak şehir seçeceğim ben. Buradan Bolu'ya kadar almayın arkadaşlar. Çünkü ödül olarak veriliyor. Boşa paranız gitmesin. En uzak şeyi alayım ben. Van'ı alayım. Evet, Van buradaymış. Ofis aç diyoruz. Tekrar aç. Tamamdır bir tanesi. Yine kendi ülkemizden, Türkiye'den yine uzak bir köşeden alayım. Bursa, Şanlıurfa, Diyarbakır, Rize olabilir. Evet, Rize'yi de satın alıyorum. Ofis aç. Tekrar ofis aç. Gördüğünüz gibi görevlerden tik yandı. Hemen giriyoruz görevlere. Görev tamamlandı. Ödül al. Bu şekildeydi arkadaşlar. Çok kolay. Dediğim gibi 2 saniyenizi ayırarak ilk siz haberdar olmak istiyorsanız bu tarz videolardan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açtığınızda ilk siz haberdar olacaksınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.